Hı, becerdim.
Becerdin mi?
Hı. Sonunda becerdim canlarım. Hoş geldiniz.
Arabayı durdurdum, becerdim.
<laughs> Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hayırlı sabahlar, izlerken hayırlı akşamlar. Bunu bugün atacağım canlarım inşallah. Bir tane videom vardı biliyorsunuz, sabah akşam atarım. Abi birkaç gün sabah akşam atacağım videolarımı. Oradan beğenip takip edebilirsiniz canlar. Kanalımıza yeni gelenler hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinizin kandilini kutluyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Hepsi sucuğumuzun inşallah. Nasılsınız canlar? İyi misiniz? Ha bundan da kaldık beliye. <clears throat> Has mısınız? Bizler nereye gidiyoruz canlarım? Bizler gidiyoruz toprak almaya. Fidanlarımızı ekme zamanı geldi. Aldi'ye gideceğim. Tamam Erdoğan abi, kolunu al artık buradan.
Ha, kolum da rahatsız ediyor değil mi?
Evet. Ya rahatsız ediyorsun beni. <laughs> İn arabadan çabuk. <laughs> Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepsinizden Allah razı olsun. En ufak benim için izlemeniz, beğenmeniz, yardımınız için Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gönlümüzden geçenleri bugün bizlere nasip etsin. Dünyamıza verecek olan felaketlerden Allah'ım bizi korusun.
Amin.
Gerçekten herkes korkulan yaşay. Sen de kandillerini kutlamak ister misin?
Herkesin bu mübarek kandilini kutlar.
Sinyal versin Erdoğan.
Allah her şeyin hayırlısını nasip eylerse.
Amin.
Öncelikle sağlık, huzur, Mutluluk.
Huzur, yeter. Önce sağlık, sonra ben huzur istiyorum. Gerisi haberlerimiz olduğu sürece Rabbim iki tane el verdi bize. Hepsini yaparız. Her şey olur canlar. Her şey olur. Bak yiyoruz, içiyoruz, ağlayırız, sabahlan gene kakayırız, nefes alıyoruz. Her şey olur. Herkes ekmeğinin peşine. Ah, yolla dolu. Hiç genç yaşlısı yok vallahi. Ekmeğinin peşine herkes gidiyor. Allah'ım çalışana çok versin. Ha, Erdoğan'ım daha burada, görmek isteyenler vardır.
Hayranlarım var benim tabii ya.
Herhalde herkesin kendine göre.
Kızım düşeceksin. Anladın değil mi? Önüne bak kızım, önüne bak. Mesajını yazarsın, yoldan geçiyorsun.
Umurunda değil, umurunda. Dünya yansa bir kalbur samanı yanmaz. Öyle bir adam olamadım. Ha bu dünyada.
Acaba şey mi? Kandil mesajları mı atıyor da daldı öyle.
Ulan maksız yürüyor önünden, görmüyor musun yürüme tarzını? Şimdi sen de bak Kadir gecesi, Kadir gecesi sokma beni günaha bu arabada dur. Yani hem sağa bakay, yani seni takmayırım gibi yürüyor yolda, görmüyor musun?
He. Diyorsun. Tamam.
Sen anlamadın yani.
Yok, ben anlamadım. Ben cahil.
Görüyor musun sen? Dur az, dur az. Önüme bak sen, ha burada bir lam şey var. Mikrofon ona. Orada karı var, karı var.
Ya, yüklenmeyeyim frene.
Hı. Sen de gel bunun peşine gir. Ha, tamam. Haydi. Böyle canlar, dedim Erdoğan'a gel, bu da işten çıktı. Geldi sağ olsun. Şimdi anneme gidecek. Anneme gidecek. Aldi'ye gidecek. Topraklarımı alacağım. Varsa tabii ki. Yoksa döneceğim, geleceğim eve. Evde çok işim var canlar. Yemeğim yok. Evim biraz karışık. Kalktım çıktım. Çöpleri alacaktım. Bunları bile unuttum. Neyse onları da Erdoğan'a kakalarım.
Teşekkür ederim.
Elif gibi. Nasıl yapar Elif? Elif'imin videosunu çok beğendiniz canlar. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun, var olun. Elif'in de dili neyse yüzü de görüyorsunuz o. Onu doğuran anadan da gene Allah razı olsun. Hacer abama buradan selam söylüyorum, anacığına, hanım ablama, ablasına. <clears throat> Birisi var diye kapımı açık yalayla. Allah razı olsun. Düşündü Filiz abla, ben sana video çektim. Akşam gene diyor bana Filiz abla sen bu ara çok yoğunsun ya, dedim ya kızım. Ben arada böyle video çekeyim sana. Ev varken mi, yemek yaparken mi bir şey çekeyim sana, çok hoşuma gitti diye. Senin de diye olmadığı zaman, hani olmadığı zaman o biliyor, konuşuyor bundan ya. Sıkılıyorsun ya diye, diyorsun ya ki diye, bugün ne çekeceğim veya biraz rahatsızım ama çekmek zorundayım video diyorsun ya diye. Ben de diye çok sevdim bu video çekmeyi diye. Atayım sana, sen diye olmadığı zaman yayınlarsın. Dedim kızım benim için zahmet etme ama kendicin hevesliysin tabii ki benim de hoşuma gider. Kim istemez, isterim. Seni de seven ne var? Bir iki kişi de orada yazmış ki canlar. <clears throat> Elif kanal açtın işte. Çok güzel, sen de yaparsın diye. Canlarım Elif kanal açmadı. O diyor ben açmam Filiz abla diyor. Buradan da onu söyleyeyim. O sadece heves etti. Bana destek amaçlı. Videolarımda da çıkabiliyorsunuz. Eşi, kendi, uşağı, kocası şey yapmay. Hani beni çekme falan demiyor. <clears throat> Kendi istiyorundan nasıl severse öyle yapsın. Başımın üstünde yerleri var. Öyle canlarım, ne diyeyim de. Allah'ım bugünümüzü hayırlı etsin inşallah. Ha buradan dönecek şimdi canlar. Topraklarımızı varsa alacak. Yoksa bu videomu ne yaparım bilmiyorum. Gene konuşarak doldururum bunu. Ağzım kesti zaten aynı kemence.
Bu Aldi'de yoksa başka Aldi'de var.
He. Ondan sonra da geçeceğim anneminkileri ekeceğim önce, kayınvalideminkileri. Ben toprağımı alacağım. Kutularımı bahçeden aldık gördüğünüz, onlar arabanın arkasında, çıkarırım onları eve nasip olursa.
Annem dedi benimkileri de ek dedi kayınvalidem. Birkaç gün oluyor. O şimdi yattığı için, kalkamadığı için, kalktığı zaman da gerçi anneminkileri de ayırdım. Ben ekerdim. Bana yaktırırdı yani. Şimdi de darlanıyor. Geç mi oldu, erken mi oldu diyorum. Anne ben de ekmedim daha diyorum. Çok soğuk ha şimdi. Bunu da yaktın mı sıcakta büyüyecek. Ama darlanıyor. Gideyim onunkini önce ekeyim de yürüye rahat etsin. Sonra döner. Geçen sene gene onunkileri yaktıydım da. Bugün de Kadir gecesi, Kandil gecesi olduğu için daha has olur inşallah. Bugün dedim denk getireyim ama benimkileri yetiştiremeyeceğim herhalde. Sonra ekerim benimkileri. Yarın mı artık? Bakalım. Ne nasip olursa, nasıl nasip olursa bilmiyorum. Domatesi ama ekmeyeceğim.
Neden?
Domatesimi ekmeyeceğim Erdoğan. Çünkü biberle domatesi aynı gün ektiğimiz zaman domates hemen çıkay. Biberle patlıcan geç çıkay. Domates geçiyor ne oluyor zembek kadı. O zaman dikilmiyor. 1 metre oldu domateslerimiz geçen sene ama çok güzel domatesimiz oldu Erdoğan. Topla topla. Kışın bile topladım. Videolarımı görüyorsunuz. Sabahki videomun, bu sabah attığım videonun mesajlarına hemen baktım. Diyorsunuz ki Filiz bahçe videolarını dört gözle bekliyorum. Canlar bu sene biraz erken gidecek bahçeye Allah nasip ederse. Yine dediydim size. Çok çalı çırpı var ortalıkta. Bir toparlanacak orası ki belleme zamanına gelsin yani. Belleme zamanında hem belli hem ekinek hem ağaçını ufak bir yer değil orası. Yani bu arada bahçemiz kiralık bahçe. Kayınvalidem bunların. Kayınvalidem böldü verdi bana. Kendi malımız değil. Bunu ara ara sorarsınız. Kiralık yer yani. Annem işte öyle böldü verdi. Dedi bu taraf senin olsun. Sonra kendinin tarafından da yapamadı. Dedi benim yaptığımın da yarısını sen al. Sen yapabilirsin dedi, sen al. Öyle yapıyoruz. Kiminki olursa onunkini yiyoruz. Yiyoruz, veriyoruz, satıyoruz. Atıyoruz, dolaba koyuyoruz. Allah verdiğine çok şükür. Çalışması yeter orada bana. Kafam yerine geliyor. Çok iyi oluyor benim için bahçe. Çok iyi. Yani psikoloğa gidiyor ya. Hep boşuna. Ben bahçeye gittim mi düzeliyor kafam. Benim haberlerim toprağa vurdu mu önce Allah sonra toprak. Ben rahat ediyorum. Öyle canlar. Bugünkü planlarımız bunlar. Allah izin verirse yapacak. Yoksa yok. <clears throat> Bir işle dönüyor gene. Bir şeyle değil. Korkarım.
O zaman çocuklarım tatilde olmuş oluyor. İçim içimi yiyor. Yok Mart ayının 10'unda mı 14'ünde mi bir şeyler olacakmış.
14'ünün gece 15'ine bağlayan gecesinde.
Çarşamba. O zaman Zeynep'in benim yanımda olmayı efem oluyor. Diyorum Erdoğan'a gideyim Zeynep'in peşine diyorum. Kalayım ben de o yakınlarda bir yerde kollayayım onu. O zaman efem kalıyor yalnız. Ben nerelere gideyim diyorum. Allah'ım sana emanet ediyorum. Herkesi, hepimizi, benim evlatlarımı da bu dünyamızı korusun. Akşam yengeme diyorum, diyorum yenge diyorum. Önceden geçim derdini düşünürdük. Nasıl yapalım işte izine gidecek, kabul edecek diye. Şimdi de canımızın derdine düştük. Ya. İşte. Canlarım gene görüşürüz videomuzun devamında. Aldi'den bakalım hangi toprağı alacağız. Hep söylüyorsunuz bayağı videolarda ki Filiz toprağı nereden aldın? Tohumu nereden aldın? Tohumlarımı Türkiye'den aldım. Toprağı Aldi'ye gideceğiz. Bakalım hangi marka ne alacak diye. Orada görüşürüz canlarım.
Vallahi ben Penny diyorum. Hanım şey diyor. Aldi diyor.
Ben Aldi'den alayım gene de. Bildiğimden çaymayayım, boş verin. Allah verir onları, ben bilirim. Allah kabrama göre verecek, eminim ben. Hı. Evet, toprak canlar bunlar. Aha. Al var bir resimde. Kaç tane alacağız?
Kaç tane lazım olur sana?
Ha buraya. Bak ha buraya gelirken ha buraya tutacağım. Ha buraya giderken ha buraya tutacağım. <laughs> Evet, kaç tane?
4 tane al.
1.99 tane. 2 mi?
Al 5 tane.
5 tane mi alalım?
Al 5 tane. Kalanını da bahçede dökersin.
<laughs> Al kalanını da yer o. <laughs> 4, 5 tane. Kaç kilo ki bu? 16.
He.
Abi 16 kilo mu?
Yok, 16 litre.
Litre kilo demek değil midir?
Hepsinde değil.
Ha orada bir tane daha var. O ne demek? Havuç resmi var onda. Gel bak. Ha bu ne demek? Bu ne? Ha orada bir tane daha var ha.
Bunlar da toprak. Bunlar çiçek toprağı.
Ha bu? Burada da çiçek resmi var Erdoğan.
Bu birazcık daha kaba toprak.
Ha tamam, bunu bir kere aldıydım.
Bu çiçek toprağı.
Talaşlı.
He, bu çiçek toprağı.
Tamam.
O da ekmek toprağı. Ama benim gözümde çiçek toprağıyla ekmek toprağının farkı yok.
Farkı var. Var.
Benim gözümde yok.
İçi hep talaş bunun.
Hayır, o çiçek toprağının diyorum.
Ha, ama o da 5 lira. Farkı var yani bayağı benim gözüm. Bak 5 euro 4.99.
Ama kaç litre bu?
40.
40 litre.
Olsun. Bence pahalı. 5 euro vereceğim da ne alacağım? Alırım bir tane şeyle parayla. Ta iyi yani. 5 tanesi 10 euro.
Ah.
İşte bu. Valizler gelmiş al diye baksana.
Bak. Şey. Gübre.
Ha gübre de.
Aha.
Gübremiz bile var. Ben zaten çok vurmuyorum Erdoğan.
Bu toprağa hava veren gübrelerden.
Ama valizlere bak.
60 euro.
Ama kuş kadarı.
Bakayım. Yine 4 kilosu vardır.
Çok iyi ama. 60 euro.
5 sene garanti veriyor.
Garanti veriyor da zaten valiz kırıldığı zaman havaalanı şey yapayım. Hemen verirsin, orada havaalanında bir yer var.
Kendi ağırlığı 5 kilo.
Ama çok güzel gene de. Sanki içinde bir tane daha var ama.
Yok yok.
Gel.
Merhaba. Hala şey mi oldu? Hala kamera yokmuş gibi mi davransın?
Bak beni de böyle çek diyorum size ama çekmiyorsun bak böyle.
İşte.
Ay.
Abi bizim kapının girişine olur mu?
Ne yapacaksın hale kadar? Bizim kabinin girişinde var Erdoğan.
Biraz küçük ya.
Olsun yeter bize. Ha buraya da biri almış çiçekleri koymuş. Kedi köpek evi. Emzirme yastıkları. Bebek emzirme yastıkları çocukları. Ha bundan benim var diye gidi. Aa. Birine verdiydik onu ama kime? Bunların da işlerinde çok az var. Hadi bakalım. Ha bunlar güzeldi ha. Ama Zeynoş'a büyük olurlar. Oy.
12 euroya düşmüşler ha bunlar. Ne yapacaksın onlar Erdoğan?
İş pantolonum ölmüyordu.
İş pantolonu sen mi alıyorsun, oraya mı vereyim?
Eskiden ora veriyordu. Şimdi
Ondan da mı vazgeçti?
ondan vazgeçtim. Bir pantolonu gönderiyorum. 2 hafta, 3 haftada geliyor. E ben ona niye <coughs> ödeyeyim boştan?
Onu internetten alacaksın, internetten. İnsanlar koyuyor yürüyor, çok iyi oluyor. Oradan alacağım.
Başka şey lazım. Neyse.
Şu da güzel bak. Ha bunu tutsam bana daha iyi olmaz mı?
Tutayım mı?
Kendi alışveriş yapar, ben çekiyorum. Tamam ver hadi.
Boş gibi duruyor.
Evet canlar, biz topraklarımızı aldık. İstikamet kayınvalidemin evi sıradaki. <laughs> Ondan sonra bizim ev. Değil mi la?
Ee,
Lo.
öyle.
Hacı Erdoğan'la ne konuştuk bilseniz.
Oo, az dövmedi ki beni.
Onu da yazsam başlığı.
Onu da yazsam bastı.
Bugün 100.000 olurum, 100.000.
Ya.
Ay Allah'ım. <laughs> Erdoğan'la konuştum bilseniz 100.000 olurum. Yalan mı Erdoğan?
Tabii.
Ama işi kendi çıkarttı.
He. Ya,
Ondan sonra kabak gene kendi başına patladı.
ya açık açık şöyle söyleyeyim. Ben açık açık söyleyeyim.
Dur.
Kızdırdım ben hatunu gene. Sinir ettim. En damar yerinden vurdum ona.
İyiydi ama vurdun gol oldu.
Ondan beri
Açıklayayım mı nedir diye.
açıkla, açıkla.
Abo.
Ya
<laughs> Hadi seni saklarlar mı Erdoğan bu eyalette? Hı?
Oo, saklanma. Oo.
O da ne ki değil mi şad?
Yani. Oğluna bir şey söyleyeceğim mi?
Öyle şu okulcu. Allah'ım zihin açıklığı versin. Rabbim korusun. Daha ne yapayım? Hem pauza dilerim.
1600, 1800 tane öğrenci var bu okulda.
Anneler doğuruyor. Allah veriyor. Ne demek arayasın sen?
Allah verdikçe okullara öğrenciler gidecek.
Çok şükür. Sen de işe gideceğim biraz sonra. <laughs>
Evet.
Nasıl gideceğim diyorsun ya.
Biz de babalar olarak Allah verdikçe işe gideceğiz.
Ha. Olsun.
Kadın telefonu burasına soktu, burasına.
He.
Ha böyle konuşuyor. Hiç ellemiyor telefonu. Eşapına burasına soktu onu.
Sen beceremiyorsun onu ya.
Ben hiç sevmiyorum yolda telefondan konuşmayı.
Bak ne sıkı çemberlerini bağlıyorlar ki oynamıyor bile yerinden telefon.
He.
Yok diyorum ki arada bir polis dursa yanında, bir daha bu tarafına sokuyorlar ya. Rahat rahat konuşuyorlar. Polis dursa yanında nasıl hesap verecek diye düşünüyorum. Yani onu çok merak ediyorum.
Polis niye duracak telefondan konuşanın yanında?
Trafikte polis telefonla kulağında konuşmak yasaktır diye.
Trafikte değil ki, yolda yürüyor benim dediğim kadın.
Ha, ben trafikte çok kişi gördüm öyle de.
Ha, orada yürüyor kadıncık. Polisle ne işi var?
Yok yok, benim dediğim trafikte. Birkaç defa gördüm şey telefon abrasında kulağında öyle sürüyor. Ulan diyorum bir günü bir polise
Şimdi polis seni görse şimdi ne yapacak? Hiçbir zaman sinyal vermiyorsun. O zaman sen kendin düşün. Boş ver onları. Hiçbir zaman sinyalin yok, bir şeyin yok. Sürüyorsun Allah'a emanet. He.
Allah verdiği yolu gidiyoruz.
He, tabii canım. El verdiğini gidersen olsun. Tamam. Arkadan geldi bir tane geçirdi mi sağa sola iner uçsundan bile.
Niye geçirdin bana?
Ne ettim sadece sağ var ya diyeceğim ki oh canıma değsin.
Mesafeni niye? Sıkıntı değil, ben polisi arıyorum amca diyeceğim.
He.
Niye geçirdin? Mesafeni niye tutmadın diyeceğim ona.
Oh.
Arkadan o hak var.
Yavrumun elisi.
Çok kötü. Diyecek polise ki ama bu adam sinyal vermedi.
He.
Adam polis diyecek kusura bakma sana 10 lira ceza yazıyorum. Sinyal vermedin.
10 lira. 10 lira.
He.
Olsun.
Ondan sonra öbürüne de diyecek kusura bakma. Sen de artık sigortana bildir de bu adam masrafını komple öde. Ama o suçluydu. Yo diyecek, sen arabayla mesafeni tutmadın.
Çobanın başı sensin bak gene kıvırmaya çalışıyorsun görüyor musun? Sen nasıl birisin ya?
Ya bak böyleyim işte, çok fenayım ya.
Ama bir gün birine denk gelesin görürsün zaman çobanı. Ay cücelerim gidiyor bak.
Seninki de öyle gitti itfaiyenin oraya kadar.
Evet. Evet canlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
İtfaiye. Action'li, heyecanlı,
Evet, çok fena.
mübarek bu mübarek günde
Şaka maka konuşuyoruz işte.
bir videonun daha sonuna geldik. Tekrardan herkesin kandilini kutlar. Nice kandillere nasip eylesin. Allah daha acı vermesin.
Amin.
Oh.
Küçük araba işte viraj alamadım ya.
Allah'a emanet olun. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.